Deniz kestanesi ilginç görünümlü bir omurgasızdır. Yumuşak bedenini düşmanlardan koruyacak bir kabuğu bulunmaz. Ama caydırıcı bir silahı vardır. Dikenler. Deniz kestanesinin dikenleri hareketli, hatta bazı türlerde zehirlidir ve 30 santim uzunlukta olabilmektedirler. Bedeninden uzayan bu tüp ayaklar, deniz kestanesinin vazgeçilmez uzuvlarıdır. Esnek ve aynı zamanda emici özellikteki bu ayakları kullanarak kayalara rahatlıkla tutunur ve deniz tabanında dolaşabilir. Tüpler kestanenin gözleri gibidirler. Işık, ısı ve sudaki titreşimleri hassas bir şekilde algılarlar. Akıntıyla sürüklenmekte olan planktonları deniz kestanesi bu emici tüplerle yakalar. Bu tüpler aynı zamanda solungaç görevi görürler. Oksijen ve karbondioksit alışverişi burada gerçekleşir. Atık maddeler de yine tüplerden atılır. Kestanenin ağzı vücudun hemen altındadır. Algleri üzerinde dolaştığı kayaların üzerinden dişleriyle kazıyarak yer.